Adam öldü ama. Karanlık oldu. Oha. Ne oldu la buna? Yok. Yapacak bir şey yok. Sabah yapacak. Alo. Alo. Sinem şu an yayındayım ablam. Lütfen. Birazcık da aklımda iş şey meseleleri var lütfen. Sesiniz gelmiyor. Dörtten de düştüm. Değiştireceğim. Dur tamam onu değiştireyim hemen. Bekle. Geliyorum beyler.
Tamam kanka. Normal duvar koyuyorum. Ne şey burayı ya. Şöyle.
Ha, aynen abi öyle iyi.
Nelere takılıyorum ben ya?
Altına şey koyabiliyor muyum ama tavan.
Tahta koyacağız altına değil mi? Niye?
Tamam.
Şu hizadan bir döşe.
Öyle.
Geldim.
Onu sök oradan o iki taneye. Hoş geldin kanka.
Bunu çok duvar dibine yaklaştırdın abi. Şöyle yapalım.
Ben en son saldaydım, bu ne? Kanka bu sallıktan çıkmış.
Yeni yer yapıyoruz.
Heh. Şu iki tane dur, iki tane koymayacağız kanka. Bir tane.
Tekne batıyor batıyor. Duvarlara su takılıyor. Tekne yamuluyor. Ada geçtik lan.
Yapacağız şimdi.
Ada geçtik.
Adaya gerek yok şimdi ya. Aa bak aralarında böyle iki tane boşluk olacak.
Dur kanka bir şuradan bir ekmek yiyeyim.
Bu ne lan? Tuvalet mi yaptınız?
Nereye? Tuvalet mi?
Kapının önüne. Bu ne lan? Şeydeki hırsız gibi yürüyorsun Sefa. PC şey simülatör var ya. Trend kafe.
Sen de öyle gidin. Hızlıca. Şu an koyabiliyor musun Gökhan abi?
Tepene bakıyor musun?
Bakalım. Ağacını söktüm. Aa, ayakkabını da söktüm.
Balık çiğ yedik lan.
Sıkıntı yok değil mi? Koyuluyor.
Yok şu an ama lazım ha.
Şimdi dene. Ha.
Tamam tamam devam.
Aga ben ölüyorum.
Ölüyorsun niye?
Musluk çeşme suyu içsem olur mu?
Dur.
Gel gel buradan iç.
Safa koyma şu an. Dur bir saniye.
Aa burada var ya su.
O mu su?
Hı.
Ben de buna tuvalet yapmıştım.
Safa şundan da tamam oldu. Bir şey koymana gerek yok şu an herhalde.
Tamam. Aşağıya full doldurdum zaten.
Defa ben de buna tuvalet yapmıştım.
Heh, şu an tamamız.
Aynen. Şu an iyi oldu. Bayağı geniş oldu yukarısı.
Aynen.
Peki bir şey sorabilir miyim? Bu alttaki pişirme ocakları üst katın zeminini yakmıyor mu?
Yok kanka bir şey olmuyor.
Yok.
Hadi be. Neden?
Çünkü öyle ayarladık biz onu.
Biz ayarladık öyle oldu.
Bu ne? Bu ne?
Oha bir kat daha mı çıkıyoruz?
Buraya şeyleri falan koyacağım işte.
Yuvalar falan.
Yel,
Anten.
aynen o şey var ya. Tam yap ya kafana göre ayarla kanka.
Balkon çıkamıyoruz mu?
Balkon yaptık ya işte oraya.
Dur bak şimdi.
Uçuyorum, şahitlerim var.
İn aşağı.
<clears throat> Oo,
Duvardan nasıl?
olur.
Bak şimdi. Direksiyonu buraya koyacağız tamam mı böyle? Üstü de böyle olacak.
Oraya ne yapıyorsun kanka şimdi?
Direksiyon koyacağız ya yolu görürüz buradan sürerken.
Tamam ben onlardan koyayım buraya küçüklerden. Şu köşe başına koyamıyoruz mu?
Koyamıyorum galiba. Orası çapraz ya. Dur ben hallettim ama orayı.
Dur kanka. Koyuluyor ya.
Koyuluyor mu?
Al, he he.
Bak.
Bu köşeyi nasıl kapatacağız abi üstünü?
Kapa nasıl yani üstünü?
He tamam dur buldum böyle. Oha kuşa bak nereye atladı o manyak. Oldu mu şu an?
Şöyle.
Odun var mı üstünde daha fazla?
Var atayım dur.
Yo orayı kapatmana gerek yok. Direksiyon koyacağız ya sağ solu rahat görürüz diye. Geniş bıraktım burayı.
Heh.
Kapatalım mı diyorsun?
Ben üste çıkacaksın sandım da neyse dur.
Fark etmez. Bak böyle dur yapayım ben sana. Aa buralara koyamıyoruz.
Heh, şöyle.
Arkaya da yapmamız lazım.
Hı, dur ben dizeyim. Öbür tarafı da kır. Şurayı da kır bari. Aynı olsun. Mürettebat oldu lan burayı iyice.
Hı,
Hı. Arkayı kapatayım mı şimdi? Arkayla işin var mı?
fark etmez. Arkaya da sen hallet. Gökhan abi. Nasıl güzel durursa.
Bilemedim ki şimdi. Kararsız kaldım. Tamam ben o zaman şey Safa dur sana şuraya bir kutu koyayım. Sana odun falan bırakayım buraya.
Olur abi. Odun gene bitti.
Al şu kutuyu koysan oraya. Şuraya bir yere koy şimdilik idareten.
Hı. Al kanka sen bunu. O malzemeleri kullana dursan ben şey yapayım. Hem oraya malzeme taşıyayım biraz daha. Malzeme getireyim. Üstünde bir şey kalmadı. Hem de bir yemek yapayım. Bir ekmek arası falan bir şey yapayım kendime.
Tamam.
Olmaz mı?
Olur olur abi.
Lan.
Hem yemek yiyip hem telefonla konuşup hem de yayın yapılmıyormuş. Hem de oyun oynanmıyormuş.
Yavaş yavaş ne yapayım?
Ne diyeceğim, bu niye hiç bize bulaşmıyor artık?
Kırıyor sağ solu. Büyük ya, sesi gelmiyor.
Şeyi de tam köşeye yapmış. Erkeni kıracak.
Olsun. Yaparız zaten bir şey değil. Uykum geldi bu oyunda ya.
Sese uyku getirir. İyi tuvaletini getirmedi. Diyeceğim, su kalmamış.
Bardaktan koy, şişe yap hatta.
Tamam da ben ölüyorum sus. Ne yapacağız?
Dur gelin bakayım.
Diyorum.
Sen şişe yapsana. Şişeyle 5 kere içebiliyorum.
Versene. Sendekini öleceğim.
Al. Dolu değil ama boş olan.
Lan.
Şimdi çıkarsın.
Artist ya. Ne diyoruz o ne diyor. Ölüyorum ölüyorum. Var mı meyve falan?
<laughs> Yok ki hiçbir şey. Dur gel gel, su çıkar şimdi. Bekle. Gelir şimdi su. Şişemi at geri. Kan çıkar şişemi at.
Yenisini yap. Ölüyorum zaten.
Bak işte.
Oh.
Bak oyunun başından beri şu file burada duruyor abi. Atalım ya.
Hangisi lan?
Yani file yapılmış.
O file şey arı tutmak için olan herhalde.
Gökhan abi.
Yok lan balım.
Ha, sadece arı için.
Aynen deniz filesi.
Ha
Hayır, arı için.
şu malzemeleri tutmak için onu mu diyorsun?
Ha.
Yok öyle tutulmuyor.
Yok o değil la, ben yanlış anladım mevzuyu. Nevzat'ın demek istediği farklı.
He, tamam.
Yani malzeme tutmak için yapılmış, kalmış öyle.
Kalsın, lazım olacak zaten ileride.
O lazım olacak kanka, o dursun orada da onu kullanırız. Fazla diye koydum onu şu an oraya.
İyi peki. Koydum ben de yere atacaktım.
Yere mi? Lan manyak. Niye yer atıyor?
Yere değil, bir yere.
Ha.
Abi.
Ya takıl kafana göre ya. Eğer bir yere koymak istiyorsan koy gitsin.
Gökhan abi yukarı gelsene, şu hayvan yerini nasıl yapak?
Bir saniye kanka, şu kendi eve geleyim.
Koymuyorum.
Senin mimarlığına ihtiyacım var şimdi.
Şimdi hayvan yeri dediğin ne koyacağız abi buraya? Ben hayvan yeri olarak bilemedim mevzuyu.
Lama koyacağız, tavuk koyacağız, keçi koyacağız. Başka bir şey yok herhalde.
Lama ne yapacak lama?
Yün alıyorsun lamadan kıyafet için falan.
Kanka şöyle bir koyayım. Olmaz dersen geri sökelim.
Ben de öyle yap dedim de işte. Öyle mi olsun direkt düz sade?
Şöyle mesela. Şöyle. Ondan sonra lan şöyle.
Nereye koydunuz?
Şöyle. Kaç tane ne saydın?
Lama, keçi, tavuk.
Lama, keçi, tavuk.
Ama onların otları olacak ya. Otlarını otomatik sulayan bir şey olacak. Eğer sen üçe bölersen burayı, o sulayan aletten 3 tane yapmak zorunda kalırız.
Şöyle
Anladın mı?
<laughs> Yaparız diyecek şimdi.
yapılması zor mu ki? Yapalım aynen.
Yaparız da bataryayla çalışıyor ya. Batarya sürekli bitiyor. Sürekli batarya değiştirmemiz lazım olacak. Batarya da kolay ama sürekli gelip gelip bakmamız
Büyük batarya yaparız.
yapılmış işte o yok.
Olmuyor mu? Niye kırıyorsun sen şimdi bu çocuğu?
Ters koymuşuz da. Dur.
Ben bir kıyıya gitmeye davet ediyorum sizi. Palmiye şeyi bulmak istiyorum.
Tamam sen yön ver gidelim bize adaya.
Hmm.
Biz burayı düzeltirken sen hallet.
Aynen, sen adaya götür bizi.
Aşağı düştü.
Bu şey niye yamuk?
Ananı Ne?
Niye kanka?
Götürmüyor bu. Bozuk.
Ben
Rüzgar karşıdan esiyorsa daha yavaş götür.
Ben anlamadım bunu kullanmayı.
göre istiyorsa malzemeler nerede?
Bana bir lag girdi. Abi tövbe.
Gökhan abinin internet gitti.
Ha, Gökhan'ım gitti. Okey, ben de bana girdi sandım. Ha, onun gittiyse server doğru doğru.
Sese baksana.
Okey. Gökhan niye kurdu lan server'ı? <laughs>
Sese baksana ya.
GG. Adayı kaçıracağız, var mısın iddiaya?
Yo gitmiyoruz ki şu an sabit duruyoruz.
Tamam mı? Bir anda gelecek. Onda ilerliyoruz.
Dur bekle bakalım. Belki sunucu komple gider. Save almadı ya her şey gider.
Şaka mısın? Gökhan. Taşlarım seni. Nerede taşım? Heh. Taşlarım seni.
Aa düştü. Aa geri gel. Mikrofonun kapalı Gökhan abi.
Heh, bilerek belki kapadı.
Mikrofonu aç mikrofonu.
Sev alsın oğlum mikrofondan önce.
Patladık patladık. <laughs> Sen başa dön.
Allah sev alsın. Ulan Gökhan.
Eman eman.
İçiyorum içiyorum. Değişik. Susuzluğu artıyor bunun.
Ha, Gökhan Raft'a yeni girdi. Patladık.
Bu şarkı sana gelsin bak.
Tamam, tamam şu an düzeldi.
Ya,
Gelin gelin.
Düzeldi de kanka, server patladı. Kaydetmemiştin değil mi?
O Diostarix diye biri gelmiş buraya. Kim o? Tanıyan var mı?
kim çekti lan beni?
Yok çıkmadım ki. Hiç mi? Alo alo sesim geliyor mu?
Geliyor Gökhan abi. Düzeldi şu an.
Tam hiç oyundan çıkmadım ki oğlum, patlasın server.
Ne bileyim. Çıktın sandım. Çıktın girdin gösterdi.
De donuk hala. Nerelerdesin ya? Diostarix Bey.
Buradayım ya. Buralardayım da siz neredesiniz? Hayırdır?
Biz buralardayız.
Biz buradayız kardeş.
Ya bugün buradasınız. Diğer günler yok.
Ya bırak bırak bu işleri
Hep buradayız lan.
Ya
ya, bırak ya.
Nasıl dümenci ya?
biri LoL'e giriyor. Emin'i alıştırdınız, adam tek giriyor artık ya.
Harbi mi?
Dün tek girdi.
Evet, dün akşam tek giriyordu. Sefa geldi sonra, Sefa ile girdi.
He, biz giriyorduk. En sonradan geldi.
Ha yo, ben Emin'i gördüm en son. Sonra çıktım.
Benim dün bilgisayarım yoktu kardeş.
Ha.
Gökhan abi save patladı galiba.
E,
Kanka
Baksana su nasıl duruyor.
oyundan çıkmadım ki lan hiç. Ha, ben hala aynı yerdeyim. Oynuyorum.
Oynuyorum diyor.
Düzelmedi.
Adam gibi lan.
Çık girme yapsak.
Dur bir dakika kapatayım açayım tekrar.
Hayır, kaydet kaydet.
Save al öyle şey.
Kaydet.
Tamam lan sakin, ben save alıyorum zaten. Save aldığımızda tekmil vermiyorum sadece. Ben yaptığımız her ilerlemede bir save alıyorum zaten.
Fazmopia'ya geçmedik mi o zaman bir anda? Gökhan abi.
İndirseydim keşke geçerdik ama da.
İndirmedin mi? Allah seni Gökhan abi.
Dur bakayım.
Hani indiriyor?
Ne oldu? Güncelleme mi geldi?
Bir saniye bakalım.
Gökhan abi format atmış ya, yeniden indiriyor.
He.
İnmemiş. Oynar mıyız peki?
Oynarız bence.
Bilemem.
Bilemem mi?
Bak.
Şey vardı ya. Diprak girecektik Metin abi diyordu.
Öyle
Ne oldu o iş? Yeni şey gelmişti. Görev falan diyor. Baktınız mı hiç?
Sefa sende var mı diprak?
Bilmiyorum ki, var bende.
Diprak.
Herkes de var.
Tamam gelin şu rafta ilerlememize bakalım da.
Siz devam edin şimdilik ya. Sıkıntı yok. Devam edin.
Ya ona göre ben neyse telefonu bağlar indiririm. Sıkıntı yok ya.
Devam devam.
Ben çıktım o zaman.
Neyden çıktın?
Donuk kaldı bende.
Tam kapattım açtım tekrar, dur şimdi.
Raft.
Dur lan ne niye manyak. Doğat.
Bizim save yapmamıza gerek yok değil mi?
Yo. Bu şarkı Diostarix'e gelsin.
Dört.
Destarix.
Dasterix'e mi?
He.